Sakshi, lütfen durumu anlamaya çalış. O yakında kız kardeşimin hayat arkadaşı olacak. Ve senin kan grubun B R H negatif. Lütfen merhamet et. Bir insanın hayatını kurtar.
Aman tanrım, gözlerime inanamıyorum. Muhtar Virendra Pratap Singh benim karşımda yalvarıyor. Ne yapacaksın? Artık benim üzerimde hakkın da yok. Bana söz geçiremezsin. Ama o kadar da kalpsiz değilim. Kız kardeşinin yakında kocası olacak adamı kurtarmak istiyorsan, o zaman kocamı bana geri vermek zorundasın.
Hata bende. Senin gibi bencil bir kadından yardım isteyerek hata yaptım. Senin gibi bencil bir kadın bırak başka bir insana hayat vermeyi, en ufak bir iyilik bile yapamaz.
Bir dakika Virendra. Öfkeyle arkanı dönüp gitmeden doktorun ne dediğini bir daha düşün. İki saat. Sadece iki saatim var. Yoksa kız kardeşin daha evlenmeden dul kalmak zorunda olacak. Hem ayrıca ben kan vermeyi reddetmedim ki. Sadece senden küçük bir şey yapmanı istedim.
Tamam. Söyle, ne istiyorsun?
Senden biraz zaman istiyorum Virendra. Senden bana Sakshi'ye deli divane aşık olan Virendra'yı geri vermeni istiyorum. Bir süreliğine eski Virendra olmanı istiyorum. O zaman sadece kan değil, sana bütün hayatımı veririm.
Böyle bir şey asla olamaz. Asla. Evet Renu.
Alo, neredesin abi? Şey, Satyam'ın durumu çok kötüleşiyor abi. Ve doktor eğer kısa sürede kan bulmayı başaramazsak onu kurtarmanın çok zor olduğunu söylüyor.
Yapma Renu, ağlama. Abim buradayken ona hiçbir şey olmayacak.
Çabuk ol abi. <laughs> Çabuk.
Merak etme, geliyorum.
Tamam abi.
Senden sadece beni sevdiğini duymak istiyorum. Başka bir şey değil. Lütfen bir kez olsun söyle. Sadece bir kere.
Söyleyeceğim. Mutlaka söyleyeceğim. Ama sadece Purvi'ye söyleyeceğim. Beni kandırmış olabilir ama bugün bile hala üzerimde hakkı var. Bak Sakshi, benden biraz zaman istedin. Ve ben de sana verdim. Ben sözümü tuttum. Hadi, şimdi sözünü tutma sırası sende. Oyalanma. Merak etme. Her şey yoluna girecek. Sakshi, bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Merak etmeyin. Satyam artık tehlikeyi atlattı.
Hemen gidip anneme haber vereceğim. Duyunca çok sevinecek. Ayrıca pederle konuşup düğün için hazırlık yapması gerek değil mi? Ee, doktor, eğer sizin de izniniz olursa Satyam'ı akşam eve götürebilir miyim?
Hayır efendim. Şu an bunu hiç düşünmeyin. Satyam şu anda doğru düzgün konuşamıyor bile. O yüzden bir süre daha hastanede kalması gerekiyor. Görüşmek üzere.
Ama ama peder dedi ki önümüzdeki altı ay uygun bir gün yokmuş. Şimdi ne yapacağız?
Senden sadece bir kez daha beni sevdiğini söylemeni istiyorum.
Söylerim ama sadece Purvi'ye söylerim. Beni kandırmış olabilir ama bugün bile hala üzerimde hakkı var. Bırak elimi. Şu an hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Eğer şimdi konuşmazsan benimle bir daha hiç konuşamayacaksın.
Sakshi! Uyku ilacı mı? Ha.
Bay Virendra, Sakshi'yi kurtardık ama akli dengesi yerinde değil. Daha önce de intihara teşebbüs etmişti ve aynı şeyi gelecekte de yapmaya çalışabilir. O zaman ne yapacaksınız? Ona çok iyi bakmanız gerekiyor. Bu sefer onu zamanında getirmeyi başardınız ama şans, zaman ya da kısmet her zaman yanınızda olmayabilir.
Sakshi, sana istediğin şeyi nasıl verebilirim ki? Şimdiye kadar bize yaptıklarını nasıl unutabilirim? Bunu asla unutamam Sakshi.
Eğer unutamıyorsan beni neden kurtardın? Bıraksaydın ölseydim. Ben zaten sensiz yaşayamam Virendra. Eğer başıma bir şey gelirse çocuklarıma ne olacak? Virendra, senin saf kızın geri dönmeyecek. Senin bir eşe ihtiyacın olmayabilir ama çocukların bir anneye ihtiyacı var. Neden annelerini ellerinden almak istiyorsun? Cevap ver.
Reno'nun hayatını kurtarmak için bana nasıl yalvardığını unutmadım Virendra. Kardeşin için gururunu ayaklar altına aldın. Ve şimdi benim için olmasa bile çocuklarım için bana mecbursun. Ama şunu hala bilmiyorsun. Senin sevgini yeniden kazanacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.